Kahramanmaraş'ta iş yerinde hasar oluşan Berber Muhammet Nur, Çadır Kent'te depremzedelere ücretsiz hizmet veriyor. Fuar merkezinde kendi imkanlarıyla kurduğu çadırda depremzedelerin saç ve sakal tıraşlarını ücretsiz yapan Nur, Sümen Mahallesi'nde berber dükkanının depremde hasar gördüğünü, evinin de ağır hasar aldığını belirtti.
E, dükkanım vardı. Dükkanımda e, hafif hasar oldu halde eve de ağ, e, ağır hasar verildiği için e, depremden dolayı e, eve isterseniz korkuyoruz. Biz de e, Atarpar'ında e, buraya geldik bir hafta on günden beri. E, ben de bir atalan bir şey var. E, Allah boş duranı sevmez diye ben kendi e, imkanımla berberle kuaförüm var olduğu için burada ilk başta uzmanları e, tıraş ettim. Sağa sola bilmeyen kişiler öğrendik, tanıştık, şey ettik. Burada on günden beri burada hizmet yapıyorum. E, ücretsiz olarak. Buraya evden bir sandalye, normal sandalye aldım evden. Bir de altına bir karton serdim. Bizim bir Osman abi de bir abimiz var. Beni saç sakal bir e, saçımı kesti. Onun sayesinde beni bilen bildi, tanıyan, gören, gelen e, hizmet yaptım. E, on günden bilemedim, on iki günden beri burada hizmet yapıyorum ücretsiz olarak.
Sabah saat sekizden itibaren saç kesimine başlayan Nur, gece saatlerine kadar hizmet veriyor.
Ben e, bir haftadan beri elektriksiz, e, akşamda elektrik yoktu. E, sabah yedi sekiz gibi geliyordum. Sabah altıya doğru akşam e, ışık yoktu. Karanlıktan dolayı altıya kadar çalışıyordum. Ee, burada birkaç kişi belediyeden olsun, polislerimi e, onlara söyledim. Onlardan e, Allah razı olsun. Onlar yardımcı oldu. E, elektriğim de beş günden beri e, den beri bak. O on günden o su şeyi bir haftadan sonra beş günden beriden de elektriği de gece on ikiye kadar hizmet yapıyorum. Elektriğimiz olduğu için. Sabah sekiz gece on ikiye kadar hizmet veriyorum.